Sörfle kardeşinin deniz sevgisi sayesinde tanışan İzmirli on iki yaşındaki Poyraz Yetimler önce antrenörüyle on üç yaş altı milli takım seçmelerine katıldı. Hafta içi okulun ardından hafta sonları da daha geniş zamanda soluğu denizde alan sporcu, azmi ve antrenman disipliniyle kısa sürede milli takıma seçildi. Poyraz Yetimler, geçen Nisan'da İtalya'nın başkenti Roma'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'ye üçüncü olarak döndü. Poyraz Yetimer, geçen ay Birleşik Krallık'ta on bir ülkeden otuz sekiz sporcunun katılımıyla yapılan Tekno iki yüz doksan üç Dünya Şampiyonası'nda ikinciliği elde etti. Poyraz Yetimler, Dünya Şampiyonası'nda rakiplerin zorlayıcı olduğunu vurguladı.
Rakipler güzel, e, zorlayıcıydı. E, Bayağı İngiltere'nin en kuzeyinde yaptık. Biraz soğuktu. kırk iki dereceden on yedi dereceye geliş gelmek birazcık zordu.